iki Motor Taşıtlar'dan satış danışmanı Hasan ben. Bugün sizlere bu güzel yaz gününde Egea Cross aracımızın bir önceki videomuzda bahsettiğimiz e, güvenlik paketinde anlatmış olduğumuz çarpışma engelleme ve adaptif hız takip sistemini e, biraz daha ayrıntılı olarak anlatacağız. Hem de e, aracı sürüş esnasında nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğiz. Evet, şu anda e, sürmekte olduğumuz araç bir beş yüz otuz beygir benzinli ve kırk sekiz kilovatlık elektrikli motora sahip Egea Cross Wagon Hybrid Lounge donanım. Ee, az önce de bahsettiğim gibi şu an size adaptif hız takip sistemini e, uygulamalı olarak nasıl çalıştığını göstereceğiz. E, şu anda sistemi açabilmek için direksiyonun alt kısmında gözüken e, tuşlardan e, adaptif hız açma düğmesine basıyoruz. Adaptif hız e, kontrol sistemi devrede diye uyarıyı veriyor. Hemen önümüzdeki aracın takip mesafesini ayarlayabilmek için ortadaki tuşla burada ekranda da göreceğiniz gibi şimdi sistemi açtık. Burada şuradaki mesafeyi ayarlıyoruz. Biz en az en kısaya ayarlıyoruz ve sete bastığımız zaman devreye giriyor. Hızımızı da yükseltiyoruz ki öndeki aracı takip sistemi devreye girebilsin. Şu anda doksan yüz kilometre hıza kadar ayarladım ve ayağımı çektim. Şu an öndeki aracı takip etmeye başladık. Ee, öndeki araca yaklaştığımız için şu anda öndeki aracın hızına göre, ayarlamış olduğumuz mesafeye göre araç kendisi hızını yetmiş beş kilometre hıza kadar şu an düşürdü. Eğer aracı e, sollamak istersek e, sinyal verip diğer şeride geçtiğimiz zaman da tekrar e, ayarlamış olduğumuz e, yüz kilometre hıza araç kendisi otomatikman geçiyor. Şimdi hemen bunu da size göstereceğim. Bakın. Mesela şu an sinyal verdik ve sol şeride geçtiğimizde araç otomatikman hemen hızını ayarlamış olduğumuz yüz kilometre hıza kadar yükseltti. Sistem altmış kilometre ile pardon sistem otuz kilometre ile yüz altmış kilometre hızlar arasında devreye giriyor. otuz kilometrenin altındaki hızlarda adaptif e, acil fren sistemi veyahut da bizim frene basmamızla beraber otuz kilometrenin altındaki hıza düştüğü anda adaptif e, hız takip sistemi devre dışı kalıyor. Ve e, bu sayede de e, herhangi bir tehlikeye sebebiyet vermemiş oluyor.
Kapatmak istediğimiz zaman da sistemi tekrardan aynı butonla kapatabiliyoruz veya frene dokunduğumuz anda otomatikman devre dışı kalmaktadır. Bugün sizlere Egea Cross Wagon aracımızda adaptif hız takip sistemini anlattım. Daha önce ayrı bir ürün olarak sunulmakta olan Fiat Yol Arkadaşım Connect cihazımız artık Egea araçlarımıza standart olarak sunulmakta. Daha detaylı bilgi almak isterseniz sizleri iki bin motorlu taşıtlar bayimize bekliyorum. Aynı zamanda Instagram, Facebook sayfalarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.